Merhaba arkadaşlar, Renga Renk kanalına hoş geldiniz. Yepyeni bir Zümrüdüanka videosu ile yine karşınızdayım. Zümrüdü Anka'nın yeni 11. bölümüne saatler kaldı. Ve dizinin başrol oyuncusu Alp Navruz'dan çok muhteşem bir selfie geldi. Dizide Serkan karakterine hayat veren Alp Navruz, Azimet ile olan fotoğrafını kendi Instagram sayfasının hikaye bölümünden paylaştı. Ve hayranları tarafından Alp Navruz'un fotoğrafına binlerce beğeni ve yorum geldi. Fotoğraf Instagram takipçileri tarafından çok beğenildi. Dizi oyuncularının kamera arkası görüntülerini bir araya getirerek sizler için muhteşem bir video hazırladım arkadaşlar. Umarım beğenirsiniz. Videomu beğendiyseniz kanalıma abone olup destek olmayı, bildirimleri açıp like etmeyi lütfen unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.